Arkadaşlar 12 volt 60 amper aküdeki olan adaptörü şimdi MVK merkezi kilit sistemine bağladım. Burada kontrol kalemi test için. Tekrardan yine anlatıyorum arkadaşlar bağlantı tuşlarını MVK'nın. Bu bagaj açma arkadaşlar. Buradaki soldan gidecek olursak pembe cam için. Bunlar arkadaşlar turuncu ve pembe olan negatif uç veriyor. Yani artı çıkmıyor, haberiniz olsun. Bunun yanında ise 10 soketli bu arkadaşlar. En baştaki pembe cam ucu, siyah eksi, kırmızı artı, bu mor ise mor renkli olan, üzerinde de şey var arkadaşlar. Buna üzerinde iki tane de uç var. Dirençler de var. Bu iki tane ucu da sinyallere ya da parklara bağlayabilirsiniz. O sizin tercihiniz. Şimdi arkadaşlar 5. kablo ise burada gördüğünüz gibi kırmızıya bağlamışım. Artı veriyorsunuz. Ve bu sarı siyahın yanında beyaz siyah var. Bu da arkadaşlar ayırdım burada. Bunlar da motora gidiyor. Bu renkler değişebilir. Yalnız renkler sizi yanıltmasın. Hemen hemen buna yakın markalar birbirini tutmakta. Bu motor ucu arkadaşlar. Bunun tekrar diğer yanındaki ise ben 3 tane kabloyu buraya ayırmışım. Bunlar boşta. Bir tanesi cam için arkadaşlar. Pembe olan. Diğer ikisini araştırmadım ne işe yarıyor diye. Şimdi gerçi ben de videolar takip ettim. Siz de dikkat edersiniz yine. Bunun yanındaki sarı çizgisiz olan yine aynı şekilde artıya bağlıyoruz. Tekrar onun yanındaki ise düz beyaz olan, o da yine motora geliyor. İki tane uç. Ve onun yanındaki tekrar ayırdığım ise kablo sadece turuncu olan yine aynı şekilde boşta. Yani 3 kablo boşta. Geri kalan diğer kablolar bağlı olacak arkadaşlar sisteme. Ve bunu isterseniz bagaj açma ve bu pembeyi de cama bağlayabilirsiniz. Bu aynı zamanda arkadaşlar artıya bağladım. İsterseniz de negatifte sizin sisteminiz neyse ona göre de ayarlayabilirsiniz. Şimdi burada test yapalım. Motor uçlarını arkadaşlar. Şimdi Burada arkadaşlar şu şekilde dolayım. Burada gördüğünüz gibi siyah beyaz olan ne ucuymuş arkadaşlar. Burada kumandanın sağ tarafındaki kilitleme tuşu basıyorum. Bu değil arkadaşlar. Şuna bastığımda ise gördüğünüz gibi yandı. Artı şeklinde. Şimdi arkadaşlar ben şu ucu şöyle bir değiştireyim. Şöyle arkadaşlar, siz daha iyi anlayın diye artı verdiğini. Biraz kusura bakmayın. Anlatmanı tekrar bağlıyorum. Ve bu burada kumandanın tekrardan sol tarafındaki açma tuşuna basıyorum. Gördüğünüz gibi kırmızı yandı. Artı arkadaşlar. Şimdi burada ise değiştiriyorum bu ucu. Düz beyaz alıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve burada da kilitleme tuşuna basıyorum. Sağ taraftaki. Bu da kilitleme ucu oluyor arkadaşlar. Yani bunu artı ve eksi rölede bağlayacağınız zaman merkezi kilidin rölesinde orada siz kendiniz ona göre deneyerek de bağlayabilirsiniz arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz videomu. Elimden geldiği kadar anlatmaya çalıştım. Hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.